Transfer döneminin dikkat çeken ekiplerinden Fenerbahçe'de flaş gelişmeler yaşanıyor. altı numaraya takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertli ekip teklif yaptığı oyuncu için kötü haber aldı. Kurmaylar pazarlık sürecinde tıkandı. İşte detaylar. Fenerbahçe'de transfer operasyonları hız kesmeden sürüyor. Fenerbahçe'nin altı numara adaylarından biri olan Ali Muhammed Al-Musrati için gelen haberler pek de iç açıcı değil. Fotomaç'ın Portekiz'den derlediği habere göre, Sarı Lacivertliler, bonuslar dahil on beş milyon euro önerdi ancak Braga, Fenerbahçe'den yirmi milyon euro istedi. Görüşmelerin tıkanma noktasına geldiği ifade edildi. altı Nisan bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Libya'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Al Ittihad'da başladı. Sırasıyla Guimarães, Rio Ave ve Braga formaları giydi. yirmi yedi yaşındaki futbolcu, orta sahada ön libero olarak görev yapıyor ve ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanıyor. Libya milli takımı ile kırk iki maça çıkan Al-Musrati, iki gole imzasını attı. Yıldız ismin güncel piyasa değeri ise on altı milyon euro. Al-Musrati orta saha ön libero mevkiinde oynamaktadır. Menajerliğini M N M Sports Management yapmaktadır. Al-Musrati, sağ ayağını kullanmaktadır. S C Braga futbol takımında oynamaktadır. S C Braga takımına üç Ağustos iki bin yirmi tarihinde katılmıştır. Al-Musrati'nin S C Braga ile sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altı tarihinde bitmektedir. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.